Bugün Roblox'ta canlar Dusty Trip'i klasik versiyonuyla karşınızdayız efendim. Gel, her şeyi kurdum, gidelim hemen.
Koy. Gidelim usta.
Hadi bakalım. Klasik modu canlar, kardeşimin Roblox kanalında ya zaten oynadık. Bir de benden oynayalım dedik farklı şekillerde. Çünkü ben oyunu oynayamadım.
Muazzam bence. Bence muazzam.
Ben öldüm.
Evet, sen bir tık enayilik yaptın.
Ben çok eğlendim. Ben çok eğlendim. Şuradan hemen ya yapacağımız şey belli. Su almayacağız, yağ almayacağız. Yemek yiyip düz gideceğiz. Başka bir şey yok. Sadece silah bulmamız lazım.
Evet. Zaten her bölümde eğer her yerde benzin olduğu için aslında benzine de gerek yok. Aslında bir silah lazım bize, sadece o kadar.
Silah, tabanca var arkada. El freni çekmedim. El freni çekmedim.
Çektim ben. Hala gidiyor oğlum araç.
Gel. Lan.
El freni çekil, hala gel. Tamam, durdu. Çünkü araba çalışıyor, dur. Tamam.
Tamam. Sen silahla benzin bul. Ben buradaki zombileri halledeyim. Bunları
Yani buradan direkt silah çıkması bir mucize olur.
bakayım.
Burada hiçbir şey yok şu an.
Burada da yok.
Yemek yiyorum ben. Yemekleri ye bence.
Tamam. Ben de yemek yiyeceğim, açım. Benzin var.
Yani benzine şimdi gerek yok ya. 7.30 falan olduğunda bence alırız. Burada hiçbir şey yok.
Oğlum yanımızda bulunsun da.
Ha ama gireceğiz ya zaten her yere. Her yerde benzin var. Neyse aldım.
Öyle diyorsan peki.
Neyse aldım hadi. Hadi seni mi kıracağım?
Gel.
Dur la oğlum. Ben bunu niye koyamıyorum?
Oğlum alt tarafı Z'ye basacağım be.
Z tuşu yok oğlum bende. Ha, koyamıyorum.
Tamam boş ver.
Bunu sen de alsana.
Tamam boş ver, uğraşamam şimdi onunla.
Okey. Paşam ya, uğraşamaz.
Arabanın rengi güzelmiş. Araba öyle kötü de gitmiyor yani. Ana şey Dusty Trip arabalardan daha düzgün gidiyor.
Evet. Bence daha düzgün gidiyor yani.
Harbiden.
Yakıtı da az harcıyor. Yağ falan da az harcıyor bu arada.
Yağı harcasa bile büyük ihtimalle zaten bitmeyeceği için.
Ama yine az harcıyor. Onu güzel yani o yönden. Suyu da çok az harcıyor.
Oo, bura güzel, bura güzel, bura güzel. Bura güzel hocam.
Buraya bir hocam şey yapalım biz.
Tamam. Nereden gireceğiz? Hop. Tamam. Güzel. Benzin var. Benzin alırız. Bir tane daha benzin var. İki benzin var. Bir tek benzin var burada. Şimdi Cana ben şu tabancayı şuna bırakayım.
Hiçbir şey çıkmadı hocam değil mi buradan?
Benzin var bir tek.
Z tuşu bende yok ya. İlginç.
O benzini de alalım da. Dur. Heh.
Ben AK istiyorum ya. AK istiyorum. Burada oraya uçar mıyım? Ne diyorsun?
Bilmem.
Deneyeyim mi?
Lan!
Lan! Bir şey döküldü.
Nasıl?
Bir şey dök. Biraz benzin döktün sen.
Evet benzin. Ya alamıyorum.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Gel gidelim, gözünü seveyim.
Ne yapıyorsun?
Sorma sorma gel. Ya benzini arkasına sıkıştırdım. O benzini alamıyoruz şu an. F'ye basınca da araba takla atıyor.
Boş ver ya. Buluruz benzin.
O hep uzun kule mi çıkacak?
İyi ya, o yüzden bir şikayetim yok.
O benzin. Hemen tabanca çekiyorum.
Şöyle bir bakalım. Evet.
Çekel.
Bak burada en azından tabanca olduğu çok basit. O çok iyi. Senin onlar hocam.
Tamam.
Su var ama çok gereksiz ya.
Bakalım. Bu arada silahlar çantaya koymuştum. Geçen sene videoda yok olmuş onlar.
Ya, aa evet, benim çantaya da bakayım.
Yani tek kullanımlık onlar. O yüzden çok ümitlenmeyelim. Benzin atıyorum aşağı.
Tamam, ben bir tane dolduruyorum şu an.
Tamam. Acaba kaç litre yeter ya?
Bence 30 falan yeter bence. 30-35.
30 yeter mi diyorsun?
Maşallah çok iyi yere atmışsın ya.
Ne yapayım?
Bir tane daha aldım, tamam, bu ikisiyle doldururuz.
14 kaç var orada?
21. Bununla beraber kaç oluyor? Bayağı oluyor ya.
Lan döküyorsun döküyorsun.
He. Oğlum onu niye kapatıyorsun sen?
Ben kapatmadım. Kapalıydı, açtım, aynada bastık.
Peki.
Şu an dolduruyorsun değil mi?
Dolduruyoruz. Artık yeter bence, doldurmayalım. Gel gidelim.
Gel gidelim. 30 litre var zaten.
Bundan sonra tek amacımız canlar tabanca bulmak. Ya oyunda Tix'ler var. Bu Tix'ler nerede onu söyleyeyim. Yusuf Emre, Tix'lerin yeri şu bizim bulduğumuz 2000 metrede bir yaratık var. 4000'de bir kule gibi bir yer var ya böyle farklı farklı.
Hı hı.
Tix'ler oradaki yapıların içinde gizli. Ama başarım dışında bir iş yarıyor mu bilmiyorum. Beni de çok ilgilendirmiyor. Yani Roblox'taki etkinlikler <laughs> genellikle. Onun için çok şey yapmayacağım. Uğraşmayacağım onlarla. Benim amacım sadece bitirmek olacak.
Ben alırım ya. Ben onlara bakayım. Sen indirirsen ben iksiri toplarım.
E peki o zaman. Ama oğlum 2000'e geldik hiç silah bulamadık.
Geliyoruz 2000'e. Ha evet.
Ya gene hiç olmaz tabanca var.
Burada vardı belki ileride. En azından bende olsun bir şey de. Yani o iyi olur bende olursa.
Evet. Aa solda. Direkt karşıda yapı var yani.
Oğlum benim çantamda pompalı var.
E bendekiler silindi.
Bende de diğerleri silinmiş. AK falan. Yo, AK'yi koymamıştım gerçi. Pompalım var benim en azından.
E tamam o zaman güzel. Bakalım.
O da iyiymiş. Burada bir şey var mı? Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Aa bir şey gördüm sanki o senin silahmış.
Silah benim.
Bakayım şurada. Yok gidiyoruz ya.
İstiyorsan bunu kullan sen. Al.
Tamam ver.
Silahları değişelim.
Güzel. Enayinin birinden bedavaya pump shotgun aldım.
Bedavaya.
Tabii. Gel gidiyoruz.
Aa, koyamıyorum bunu. İzin vermiyor. Yapıştırayım da şuraya. Yapıştıramadım, elimde taşıyacağım.
Oğlum arabayı baga sokarsın.
Yapışmıyor ya, ben yapıştıramıyorum şu an. İzin vermiyor oyun yapıştırmama. Sen yapıştır al. Koy. Ben yapıştırmama izin vermiyor oyun. Z tuşum yok gibi algılıyor. Böyle sıkıntılar var ya.
Arkaya.
Geçen de yine şey yaptı ya. Ben hiçbir şey tutamıyordum E falan.
Arkaya yapışıyor, arkaya bagaja yapışıyor. Her yere yapışmıyorlar.
Yapışmıyor oğlum işte. Ben de hiçbir şey yazmıyor diyorum sana.
Direkt şu binaları. Ben kırmızı binanın olduğu tarafa gideceğim. Sen maviye git.
Tamam.
Direkt indim. Hemen pompalıyı çektim.
Peki hocam.
Yusuf Emir'e maviye git dedim. Kırmızıya gidiyor işte. Neyse.
Ha oğlum nasıl ya, bana kırmızı demedin mi? AK buldum. Var mı orada AK?
Önce yaratıkları öldüreceğim ben. Ondan sonra bakacağım. Burada da silah vardır büyük ihtimalle de.
Yoksa bunu alırsın sen zaten.
Evet. Nerede yaratıklar? Ha. Tamam birine sıktım. Oo patlıyor oğlum bunlar.
Ben bu ikisini indirdim. Lan oha!
Tepede.
Lan sen ölmedin mi dayı? Ölmemiş bu.
Ölüyor ölüyor. Şuradaki de ölüyor. Senin şuradaki de bak.
O indi galiba ya.
Orada biri sıkıyor hala. Bir şey patlıyor orada. Onu görüyorum yani. Aha. AK buldum. Ve Tix buldum burada.
Tamam indirdim. Güzel.
Burada Tix buldum. Tamam hadi gidelim. AK yeter zaten. Başka silah ihtiyacımız yok. Tamam. Ben hazırım.
Ben koyamıyorum işte.
Bagajı da mı koyamıyorsun oğlum?
Koyamıyorum oğlum, izin vermiyor diyorum, Allah Allah. Sanki ilk defa oynuyorum bu oyunu ya.
E ben de... Bir ver bakayım bana.
Koyabilsem koyabilirim yani. Koyamıyorum.
Gel.
Sanki ilk defa oynuyoruz bu oyunu.
Hemen gidelim. Bence durmayalım artık. Bak AK'yi bulduk.
Bence de bir durmayalım, 4000'e kadar devam.
4000'e gidelim direkt. Ama böyle çok hiç görmediğimiz bir yapı olursa dururuz.
Rokette bak biri sallıyor olabilir ama görmedim emin olamadım. Rokete bir tuş var, bilmiyorum. Kesin sallıyordur da.
Yazmışlar mı öyle bir şey?
Biri yazmış ama emin olamadım. Yine merak ettim ya. Belki vardır. Yok yoktur da.
Ben aldım.
Hani çok sallamasyon geldi çünkü. Aa, burada zombi varmış. Bunları indirsene sen hocam.
Tamam, bir tane. İkinci de gitti.
Yok bir tuş var da falan. Kesin dolandırıldım.
Bakayım.
Var mı tuş?
Yok.
Yok değil mi? Ah oğlum dolandırıldık ya.
Lan!
Git lan.
Ne yaptın sen az önce?
Ben uzaydayım. Uzay değil de oğlum şu an gökyüzündeyim. Bu ne?
Ya Yusuf Emir aşağı in aşağı.
İnemiyorum. Nasıl ineceğim? Oğlum kaldım böyle dur.
Şakasın.
İniyorum şu an. Oğlum o her yer gökyüzü ne oluyor? İniyor muyum ben şu an aşağıya?
Kaçıncı kattasın acaba?
Bilmiyorum ama hiçbir şey gözükmüyor.
Direkt gemiden atla, gemiden atla.
Atladım şu an aşağı doğru iniyor herhalde, bilmiyorum ki.
Ha, o zaman iniyordur, iniyordur. Yalnız gözükmüyorsun.
Ben de hiçbir şey görmüyorum şu an. Sen kaçtasın mesela metre? Ha geldim. Lan aşağı düştüm, ölüyorum galiba.
Uzay gemisi.
Hocam sen git, ben bu gidişe free revive çekeceğim ya. Öldüm.
Gitmemin anlamı yok ki.
Öldüm. Free revive, şimdi revive çekeceğim.
Yani.
Oğlum nasıl öldüm? O gerçekten uzaya yukarı çıkabiliyormuş ya. Harbiden yorum doğruymuş. Hiçbir şey yapmadım bu arada ha. Garip olan o.
Hayır hayır. Uzaya çıkabiliyorsun zaten. Ben şeyi butona bas. Buton yok.
Buton yok ama çok yukarı çıkmadık ki. Geçen bölüm sen de yaptın, biraz sadece uçtuk.
Ha evet.
Evet düşüyoruz hocam yine.
Hı hı.
2216'dayım. Gelsene bana doğru. Bak görüyorum beni. Taksi taksi taksi.
Gel.
Taksiye bak, bana çarpacak.
Tek rakibim Türk Hava Yolları. Gel buraya. Taksici gazla biraz. Aç.
Hocam telif yiyeceğiz.
<laughs>
Yolla.
Bir yollar lan o.
Bir taksi yol.
Yollar değil mi o?
Yolla oğlum. Yollar ne oğlum? Ya adam akıllı sür şu arabaya.
Aa, lan!
Lan ne yapıyorsun?
Woohoo! Yani
Senden daha rezil bir araba kullanan bir adam görmedim ya.
imkansızı başarıyordum yemin ediyorum. Ya bu arabada herhalde ilk taklayı ben atacaktım.
100 yıl takla atıyordun ya.
İlk taklayı ben atacaktım bu arabada.
Rezil ya.
Direkt 4000'e doğru ben yardırıyorum o zaman. O ne? Biz öyle bir yer geldik mi ya? Ha kale bu, tamam hatırlıyorum ben bunu.
Geldik. Şuraya bak. Çok için Allah oğlum bak bir anda kararıyor. Bu hiç hoş değil.
Burada hızlı gideceğiz herhalde.
Lan niye hızlı? Oğlum lan seni kullanacağın arabayı da.
Tix vardı solda. Solda Tix vardı. Tix'i gördüm.
Bir anda şimdi şey yapacağız. Fışt olacağız şimdi bak. Oldu mu sen?
Tix'i gördüm solda. Oğlum yok. Biz tamamladık ya bir defa.
Ha, sen tamamladığın yerler için öyle olacak.
Evet. Bu arada Tix'i gördün mü sen solda?
Görmedim, onu alsa mıydık ya? Neyse artık yapacak bir şey yok.
400 metre ileride bir uğraşamam. <laughs> Canlar Tix'ler o yapılarda. Onlara gidin, onları alın. Ben uğraşmayacağım. Hani ilgimi çekmiyorlar pek ama siz seviyorsanız onları alabilirsiniz. Bu soldaki yeşil kaleye biz gittik değil mi ya?
Yok içine hiç girmedim. Çok küçük zaten ya, o yüzden çok önemsemedim onu.
Tamam o zaman. İyi 5300'deyiz ha. Yani benzin hala ne kadar acaba benzin, çok merak ettim ha.
21 litre.
20 mi?
21.
Tamam 9 litre harcamış o zaman 5000 yok. 4 3000 metrede 9000. Tamam 10.000'e kadar gider bu araba, ben söyleyeyim. Bizim benzin almamıza gerek yok canlar o zaman artık. Sadece rush'ta. Zaten amacı bunun canlar sizin challenge yapmanız değil. Burada amacınız tik ve bu yukarıdaki mavi R'leri toplamak. Klasik modun paralarını. Yani klasik mod...
Zaten geldik.
Ha.
Seni ben burada indireyim. Sen bu...
Tamam indim.
Lan silah almadan nereye gidiyorsun?
Ama silah alacağım ama. Sen çok gittin hocam.
Çok geride indin ama ya. Yani bir gemiye yaklaşaydım bari.
Tamam aldım. Hadi bay bay sana amigo.
Lan araba gitmiyor. Yaratık geliyor, yaratık.
Lan tek yedim.
Mal.
<laughs> Free revive çekeceğim de tek yedim oğlum oha. Ben bunu hiç hasar almadım. Çok vuruyormuş bu. Bu ne?
Ya oğlum. Yani insan bir kontrol eder gelen giden var mı diye.
Ya sana bakıyordum. Bak sana bakacağım diye öldüm işte bak böyle bir.
Hayır sen bana niye bakıyorsun?
Araba çalışmıyor dedin. Beni kandırdın.
Tamam bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Bakalım.
Oğlum silahım gitti mi?
Aa.
Buradaymış.
Tamam.
Gel şimdi dostum sen buraya. Gel gel. Ne oldu ha? Gel gel.
Tamam bu da öldü. Gemi kaptanı.
Ne oldu ha? Ne oldu kaptan? Gel kaptan. En son geminin kaptanı öldürmüş.
Tamam bu. Buradakiler öldü. Son iki tane kalmış. Sen almaya geleyim mi?
Tamam burada beni almaya gel hocam.
Sen de bana yaklaş. Yani anca geri geri. Bunun da gerisi çok yavaşmış be. Ben az önce buradan benzin deposunun miktarını mı gördüm? Oha. Evet. 18.800.
Ya ben bunu koyamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Silah.
Ya boş yer gel.
Attım silah.
Buluruz yenisini. Hemen şuraya gidelim de şuradaki korsanları da öldüreyim ben 2 dakikada.
Dur bakayım.
Şu sağdaki... Bu Tix de birden bu korsan gemilerin içindedir kesin ha. Hemen şuradan aldım silahımı. Tamam. Gidelim. Hiç öyle beklemeye gerek yok. Hop.
Ne yaptın sen?
Hiçbir alt yapmadım.
Böyle şey oldu.
Korsan yolladın, öldürdün. Şu sağdaki evde silah var mı? Bak bir dakika, acaba zombiler de mi tek atıyor?
Bence hayır.
Biz hiç zombiden hasar yemedik. Burada bir şey var mıdır ki?
Gel ben yiyeyim burada varsa. Yiyorum. Hazır mısın?
Bakayım. Bu içerisi dolu bu arada.
Yok tek yemiyor, tek yemiyor.
İçerisi dolu bu arada oranın. Var. <laughs> Tek attık.
Ne ara öldürdün lan adamı?
Gel. Koyamadın değil mi?
Bunu da senin koyman lazım.
Bırak. Ver. Ha.
Bu gözlüğü takmak istiyorum ya.
Ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi 8000'e gidiyoruz. 8000'den sonra canlar 10.000'de bir final boss'umuz var. İyi güzel. Bayağı iyi ilerledik bu arada. Kaç benzinimiz var ona da bir bakayım da şuradan. 17.000. Bence yeter 4000 metre 17.000.
17.000 ne oğlum ya?
17.1 ya işte anla.
17.000 diyor adam ya.
17.1 dedim, 17.1.
17.000 dedin.
Çaktırma oğlum işte. Sen ne karıştırıyorsun ortalığı? <laughs> Ama biz eski Roblox nasıl oynuyormuşuz? Bunlar nasıl çimen ya?
Şahsen oynamıyordum ben.
<laughs> Ya Lego gibi bir şeydi zaten Roblox'un ilk kurulma amacı ya. Hani bir bakıma Lego oynuyordun aslında Roblox'ta. O ne? O sol tepedeki ne Yusuf Emir?
Bence orada hiçbir şey yok. Öylesine koymuşlar.
Trambolin var aşağı, dikkatimi çekti. Ne sen? 8000'de ne vardı ya? Ben hatırlamıyorum. Ben bundan sonra gittim zaten.
Dilev var.
Ne var? Ha, Peri'yle tek atıyorlar mı? İnşallah tek atmıyorlardır.
Umarım.
Ha roket, bir daha binmek ister misin? Belki öbür tarafa gider. Oo.
<laughs> Gideceğiz şimdi zaten öbür tarafa.
Oo. Oğlum bu ne? Etraf karardı. Hadi bakalım. Duralım. Çektim silah, gel.
Haydi bakalım. Burada iki görev var.
6 tane öldürmemiz lazımmış. Bir mermi yenileyim de mermi. Ben açım bir de ya.
Sen niye yemek yemiyorsun oğlum?
Ananı.
Lan.
Oğlum öyle gelinir mi ya? Tepede var. Ölmüş o.
İndirdim ikisini de.
Ben yemek yiyeceğim, çok açım ya.
O pompalı çok iyiymiş bu arada ya.
Pompalı fazla güçlü.
Burada, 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 burada. Aa! Bir tane kalmış.
Tamam öldürsün öldürsün.
Nerede? Öldü.
Hehe, hadi gidelim gel.
Evet, basit oldu bu.
Diğer görev ne buradaki? Ha. Bu kadar kolay olacağını düşündüm. Teknik olarak evet.
Oğlum geliyorlar.
Oo. Bu basit ya, bunları hallederiz gel. Aa, arkamdan gelmiş.
Oğlum harbiden arkadan gelmişler. İndi mi? İndik mi? Ne oldu?
Öldürdüm. Bir tane daha var sağda. Ödül aldım. Güzel.
Bunu sen koysana.
Tamam. Şimdi sona gidiyoruz ha. Hadi bakalım.
Oğlum arkada oturmak çok iyiymiş bu arada.
Harbi mi?
Vallahi.
Hadi bakalım. Şimdi canlar 10.000'e gidiyoruz. 10.000 artık bunun sonu. Mikrofonda da cızırtı için özür dilerim.
Ben düzgün sür şu arabayı ya.
Hadi bakalım. Sona gidiyorum. Sona gidiyorum. Hop birik hop birik hop birik hop birik. Bak Cana, ben normalde de böyle sürüyorum arabayı.
O yüzden ceza yedi.
Yok oğlum, ben hızdan yedim cezayı ya. Ya onu da kesinlikle o cezayı kabul etmiyorum. Onu da söylemiş. <laughs> Ödedik ama.
Ceza yedikten sonra erkekler aynen kardeşim.
<laughs>
Kesin ya hak etmemişsindir o cezayı.
Ya oğlum 4-5 hız, yani kilometre hızla kaçırdım ben şeyi. 4-5 kilometre daha hız daha yavaş gitsem, yani atıyorum 100 ise 96 gitsem yemeyecektim.
Yemeseydin.
Parasıyla diyeyim.
Yazık.
<laughs> Ceza yedim demeyelim de hızlı gitmek için para dedim diyelim. <laughs>
Değil mi? Devlete biraz daha şey ödeyeyim dedim.
Hızlı gitmek için ödeme yaptık. Yalnız burada müzik arttı. Bu normal mı?
Normal hocam çünkü niye sonlara doğru gidiyoruz.
Şimdi burada ölsem bir 500 metre herhalde yürürüz değil mi? Yani sona gelmişiz ne de olsa neticesinde hakkımızdır diye düşünüyorum.
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım. Geldik mi finale? Bende bir heyecan var hocam. Oha, o ne la? Allah'tan araba kullanıyoruz. Hiçbir şey göremiyorum ki ben. Aa, Roblox. Roblox binasına geldik oğlum.
Bu gerçek hayattaki Roblox binası mı?
Ne bileyim oğlum, çok mu araştırdım o sanki. Hadi gel.
Ya ne bileyim Roblox binasına geldiğinde Roblox binası san. Oğlum silah lazım bana.
Escape from lava mı? Nerede lav? Hiçbir yerde lav yok.
Oğlum 30 saniyemiz var, yukarı çık.
Ne var ki yerde?
Ne var mı? Lav olacak diyor ya.
Ben direkt tepeye tırmanıyorum. Tırmandım. Burada aa, silah var oğlum burada.
O iyiymiş işte hocam.
Daha yukarı çıkacak mıyız?
Çıkabiliyor mu oradan?
Aa, katana var.
Çıkamıyorum oğlum buradan zaten bak. Bu kadar çıkıyoruz herhalde.
Oğlum bak, müzik bir gerdi.
Bakayım.
Müzik gerdi beni.
Ayo. Ay çıkamıyorum bu kadar.
Lan!
Lan!
Sıkıyorum valla. O yerdekiler ne yeşil yeşil? Sıkamıyor mu onlara?
Onlar onun topu. Yukarı çıkar bak şimdi.
Oo bir dakika bu ne?
Kaç oğlum buraya gel lan oğlum buraya gel buraya bak bak buraya gel.
Ha dur.
Oğlum salak mısın buraya gelsene.
Tamam tamam anlamadım bir an.
Şimdi sola gel sola gel. Hah, anlıyorsun herhalde bu kadar da.
Şu an hasar yiyemez. Invincible yazıyor. Hop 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 sağ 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 sağ. Tamam.
Ya öldürmüşsün ki sen zaten dayı.
Yok yaşarım ben ya. Zombiler. Öldürdüm. Tamam. Hala hasar alamaz hala.
Gel de korkak.
Topları mı patlatacağız?
Hayır.
Hayır.
Onlar sana bomba atıyorlar böyle.
Kaçacağız.
Ve senin olduğun yere atıyorlar. Yani o yüzden her türlü her zaman her saniye kaçman lazım.
Tamam sıkıntı yok, hallederiz onu biz. Aa, ölüm.
Ne oldu lan? Hıyartu.
Oğlum bu zormuş ha.
Ay. Aha. Abicim gel artık erkek. Sık.
Tara.
Lan.
Lan.
Lan. Oğlum çok çabuk indi lan. Oğlum o kadar çok sıktın ki öldürdün.
<laughs> Tek attık lan.
Lan.
Aa hayır ben de öldüm.
Oğlum ölme ölme.
Düştüm. Bir şey diyeyim.
Free Royal. Free Royal bir şey yap.
Niye?
Ben ne bileyim belki şeyi vermez sana. Öldün.
Rozeti verdi, rozeti verdi.
Ha. Oğlum aşağı düştüm ya.
Ya oğlum o anda düşülür mü ya? <laughs>